Bugün konumuz Friedrich Nietzsche. 1844-1900 yılları arasında yaşamıştı. Bütün olayı anlamı acıda bulmasından geliyordu. Hem bir inek kadar düşük zekalı olmak istiyordu ki varoluşu düşünemesin, hem de ineklere zekasız oldukları için acıyordu varoluşu düşünemedikleri için. Bir paradoksist diyebiliriz aslında. Daha sonra fark edildi ki aslında kendisinin bir beyin hastalığı vardı. CADASIL, Cerebral Autosomal Dominant Arteriopathy with Subcortical Infarcts and Leukoencephalopathy. Yani beynin damar hastalığıyla giden otozomal dominant geçişli, genetik geçişi olan ve korteksin hemen altında damar tıkanıklıklarının neden olduğu nekrozlar, enfarktlar ve beynin iltihaplanması gibi bir hastalık. Nietzsche çok ilginç bir insandı. Bir yandan kendisini ben baltalı bir filozofum, acımasızım gibi ifadelerle tanımlarken diğer yandan son derece kırılgandı. Mesela Turin atı diye bir sosyolojiye, felsefeye bir kavram sokmuştu. Bir insanın kırılma anının bardağı taşıran son damlasının adı Turin atı aslında. Nietzsche'nin kırılgan zihinsel durumuna vurulmuş son darbe bu at oldu. Bir gün Torino'da bir arabacının kırbaçladığı bir atı görüp ağlayarak koşarak gidip ata sarıldı ve yere yığıldı. İşte bu Nietzsche'nin bardağını taşıran son damla anlamında Turin atı olarak literatüre geçmiş bir kavram. Kompleks düşünce kabiliyeti aynı zamanda bir sorumluluk ve yük. Nietzsche'nin hayatından öğrenecek bir şeyimiz varsa o da çok fazla düşünmenin hiçbir faydası olmamasıdır. Nietzsche bu zihinsel çöküşü sonrası bir yıl psikiyatri kliniğinde yattı. Almanya'da. Sonra annesi Franziska'nın yanına Naumburg'a gitti. Yarı katatonik halde, saatlik kontrol edilmesi gereken bir halde bakıma muhtaçtı.
İşin ilginci Nietzsche olmasaydı belki Naziler ve hatta İkinci Dünya Savaşı bile olmayabilirdi. Annesi 7 yıl sonra ölünce Nietzsche'ye kız kardeşi Elizabeth bakmaya başladı. Elizabeth hayatı boyunca Nietzsche'nin onayını beklemişti ama o hep onu hor görüyordu. Ona çocukken lama diyordu çünkü lamalar inatları yüzünden toprağa yatıp açlıktan ölecek kadar inatçı ve aptallardı. Nietzsche de kız kardeşini böyle görüyordu. Hepimizin talihsizliği Elizabeth'in aşırı sağcı bir Alman milliyetçisi olmasıydı. Eşi Bernhard Förster ile beraber 1887'de Paraguay'da Nueva Germania kasabasını kurdu. Yani Yeni Almanya. Aryan ırkının üstünlüğünün parlayan bir örneği olacak bir toplum olmasını umuyorlardı. Yeni bir Fatherland yani. Fatherland, Almanların eski Alman geleneklerine bağlı topraklarını ifade ediyor. Förster açık bir antisemitti ve hatta Yahudiler Alman gövdesindeki parazittir diye yazmış birisiydi. Nueva Germania hızlı bir şekilde başarısız oldu. İlk yerleşenler sıtma, açlık ve kum sineği enfeksiyonları sebebiyle öldü. Kum sineklerinin larvaları metaforik olarak değil, gerçekten vücuttaki parazitlerdi. Yani bu korkunç düşüncesi dönüp dolaşıp kendini bulmuştu. Projenin çökmesi sonrası Bernard ve Elizabeth döndüler. Elizabeth artık kardeşine bakacaktı. Nietzsche antisemit birisi değildi. Hatta antisemit düşünceleri kınayan yazılar yazmıştı. 1900 Ağustos'unda ölümünden sonra Elizabeth Nietzsche'nin servetini ve yazılarını aldı ve onları revize ederek beyaz üstün ırkçı söylemlere dönüştürdü. Ve onun adıyla The Will to Power, İktidar İsteği adlı bir kitap da yayınladı. Zayıf ırkların ortadan kaldırılmasının felsefi bir meşrulaştırıcısı haline gelmişti bu kitap. Kardeşinin düşüncelerini anlamak için Avusturyalı filozof Rudolf Steiner'den yardım almıştı. Elizabeth kardeşini Nasyonel Sosyalist Hareket'in kurucu babası olarak pazarlamıştı. Hatta parti üyeleri Weimar'daki Nietzsche arşivine bir nevi türbe ziyaretleri yapıyorlardı. 1935'te Elizabeth öldü ama o kadar popüler olmuştu ki cenazesine Adolf Hitler de katıldı. Sonuç olarak Nietzsche'nin düşünceleri Nazi Partisi felsefesine altyapı olarak kullanıldı ve Holocaust'u meşrulaştırmak için de kullanıldı. Her ne kadar kendisi yaşarken antisemitik insanların ülkeden kovulması gerektiğini bile söylemişse de bütün bunlar yaşandı.